Merhaba sevgili izleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Arkadaşlar, Mevlid Kandili münasebetiyle bu videoda genel yönleri itibariyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, Mevlid kandilleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ve Hulefai Raşidin döneminde, Emeviler ve Abbasiler döneminde kutlanmamıştır. Mevlid kandili ilk defa Mısır'da kurulan Fatımiler döneminde resmi olarak dokuz yüz yetmiş iki veya dokuz yüz yetmiş beş yılları itibariyle kutlanmaya başlanmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem genel kabul olarak beş yüz yetmiş bir yılının fil yılının on iki Rabiül Evvel ayı pazartesi günü sabaha karşı dünyaya gelmiştir. Miladi olarak bugün Peygamberimizin doğum günü yirmi Nisan beş yüz yetmiş bire denk gelmektedir. Mevlid kandilleri Osmanlı'da üçüncü Murat yani bin beş yüz seksen sekiz yılında resmi olarak kutlanmaya başlanmış. Ancak bundan önce de gayri resmi olarak Osmanlı'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidi kutlanılıyordu. Günümüzde Suudi Arabistan hariç Kuzey Afrika'dan Endonezya'ya kadar tüm İslam dünyasında Mevlid kandili kutlanmaktadır. Mevlid kandillerinde genel olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yazılmış olan şiirler, methiyeler, mersiyeler okunmakta ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çokça salavat getirilmektedir. Bu mersiye ve methiyelere genel olarak mevlid veya mevlidiye denmektedir. Bizde ise özellikle Süleyman Çelebi'nin Peygamberimizin hayatını anlatmış olduğu Mevlid yani Vesiletün Necat isimli eserinden pasajlar okunarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu kutlanmaktadır. Bizdeki Mevlid gibi diğer İslam ülkelerinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi metheden her ülkenin kendi dilinde Mevlid benzeri eserler mevcuttur ve bunlar okunmak suretiyle Mevlid kandili kutlanmaktadır. Arkadaşlar, bu vesileyle ben de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerine dikkat çekmek istiyorum. Enbiya suresinin yüz yedinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin.
Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyurulmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki dinleri de onların doğru yönlerini tasdik edici, bozulmuş yönlerini de tashih edici olarak, düzeltici olarak gönderilmiştir. Bu yönüyle Peygamberimiz ve İslamiyet tevhid inancında birleşmenin son adresidir. Son ilahi mesajıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiştir. Yine Sebe suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâsi beşîran ve nezîrâ velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Biz seni ancak bütün insanlara müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler buyurulmaktadır. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların dünya ve ahiret saadetini istiyor ve onların bu saadete kavuşmaları için canhıraş çalışıyordu. Kendisini helak edecek derecede insanların hem dünya hem de ahiretteki mutlulukları için gayret sarf ediyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir hadisi şerifinde şöyle beyan etmişlerdir. Benimle sizin benzeriniz şu adama benzer ki çölde bir ateş yaktı. Isınmak veya bir yemeğini pişirmek için ateş yaktı. Kelebekler, pervaneler ve çekirgeler ateşin ışığına koşuyor ve ateşe düşüyorlardı. O insan ise onları ateşten kurtarmak için bütün gayretini sarf ediyor ve onları ateşten kurtarmaya çalışıyordu. Aynen bunun gibi diyor. Ben de sizi belinizden tutmuş, kuşağınızdan tutmuş, ateşten kurtarmak için çalışıyorum. Fakat siz benim elimden kurtulmaya çalışıyorsunuz diye bu şekilde kendisini tasvir etmişlerdi. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Yani onların saadeti, mutluluğu ve huzuru için gönderilmiş, o niyetle gayret sarf etmiş, o niyetle insanların kendisine yapmış olduğu sıkıntılara göğüs germiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın en güzel örneğiydi. Cenab-ı Hak onu örnek insan olarak yaratmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı Dostu ve düşmanı tarafından devamlı gözetilmekteydi. Dostları onu örnek alabilmek için her davranışını takip ediyor ve gözetiyorlardı. Düşmanları ise tenkit için acaba bir yanlışını yakalayabilir miyiz ve onu bu, bu yanlışıyla tenkit edebilir miyiz? İnsanların gözünden düşürebilir miyiz? Gayreti ve düşüncesi içerisinde Peygamberimizin hayatını devamlı takip ediyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlaklı bir insan nasıl olur onu en güzel şekilde temsil etmişti. Dostu düşmanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin edep ve ahlakına hiçbir söz söyleyememişlerdir. Birçok zaman sen iyi bir insansın, akrabalık haklarını gözetirsin, insanların hakkına ve hukukuna karşı saygılısın ikrarında bulunmak zorunda kalmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm canlılara yapılan zulmün ve haksızlığın önünde durmuş, onları engellemiştir. Sadece insanlar değil, diğer varlıklara yapılan zulüm ve işkencelere de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşı durmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikten önceki hayatı da tam bir örneklik içerisindeydi. Çocukluğundan gençliğine, ondan olgunluk yaşına ve peygamberliğine kadar içerisinde yaşadığı toplum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daima gözetmiş, onun üstün ahlakı ve güzel davranışlarını hep takdir etmişlerdir. Ve bu nedenle de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme El-Emin veya Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed lakabını vermişlerdir. Peygamberlik geldikten sonra ise zaten o devamlı vahyin gözetimi altındaydı. Herhangi bir yanlış yapmasına Cenab-ı Hak zaten peygamberlikten önce de müsaade etmemiş, sonra da müsaade etmemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde iki kere müşriklerin yapmış olduğu düğün ve eğlencelere gitmek istemiş. Ancak Cenab-ı Hak onun gitmesine mani olmuş, yolda uyumuş, sabah güneşinin kendisini ısıtmasıyla ancak uyanabilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikten önceki hayatında da ağzından herhangi bir kötü söz, sebbetmek, küfretmek gibi herhangi bir söz hiç kimse tarafından duyulmamıştır. Kimseye hakaret ettiği, kimsenin aleyhinde konuşu, konuştuğuna şahit olunmamıştır. Peygamber Efendimiz hep güzel ahlakıyla ve güzel davranışıyla övülmüş ve örnek gösterilmiştir. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu Mekke'de zulüm, ahlaksızlık, edepsizlik almış başını gitmişti. Arkadaşlar, bu durum sadece Araplara mahsus bir hal değildi. O zaman da o dönemde yaşayan milletlerin de benzer şekilde yaşayışları vardı. Hayvanlara eziyet ediyorlar, güçsüz insanları eziyorlar, onlara zulmediyorlardı. Kadınlara ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar, hiçbir şekilde değer vermiyorlardı. Bu Araplarda böyle olduğu gibi o zamanki diğer Batı toplumlarında da Doğu toplumlarında da benzer şekillerdeydi. Videoyu fazla uzatmamak için fazla teferruatına girmiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiği dönemde Araplarda kötü bir adet olarak kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. İleride kötü bir kadın olacak düşüncesiyle önceden tedbir aldıklarını düşünüyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle erkek ve kadının Allah nazarında eşit olduğu, herkesin yaptığı sevap ve günahın kendisine karşılığının verileceği, herkesin Allah indinde eşit olduğunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve getirmiş olduğu İslam dini bizlere bunu öğretmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini dövmemiş ve onlara hakaret etmemiş, ağzından kötü bir söz çıkmamıştır. Onlara hep saygılı davranmıştır. Arkadaşlar, kölelik savaşlar devam ettiği sürece yirminci asra kadar devam etmiştir ve devam etmek durumunda idi de. Çünkü bizden esir alınanları esir alanlar köle olarak kullandığı gibi biz de karşı taraftan aldığımız esirleri köle olarak kullanmak, mütekabiliyet esası gereğince köle olarak kullandık. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en ufak bir hatada hemen köle azat edilmesini tavsiye etmiştir. Ayrıca bunun yanında şöyle buyurmuştur: kölelerinize takatından fazla iş yüklemeyin. Yediğinizden yedirin ve giydiğinizden de giydirin buyurmuşlardır. Kesinlikle onların dövülmesine, işkenceye muhatap olmalarına müsaade etmemiştir. Bedir'de esir alınanların elleri sıkıca bağlanmış mescitte tutuluyorlardı. Onların iniltilerini duyduğun zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerinin gevşetilmesini emretmiştir. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvan haklarına da çok dikkat ederdi.
Birçok tavsiyesinde hayvanlara takatinin üzerinde yük yüklenmemesini, yem ve sularının en güzel şekilde temin edilmesini emretmiştir. Ve hadisi şeriflerinde hayvanlara yapılan iyiliklerin de sevap olduğunu, sadaka olduğunu beyan etmişlerdir. Ciğeri olan her canlıya verilecek suyun bir sadaka olduğunu ifade etmiştir. Yine bir hadisi şeriflerinde bir saliha bir kadının bir kediyi hapsederek, aç bırakarak ölmesine vesile olduğu için cehenneme gitmesine vesile olduğunu, kötü bir kadının da bir köpeği suladığından dolayı o hareketinin onun cennete gitmesine vesile olduğunu beyan etmişlerdir. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevreye de çok duyarlı idi. Çevre temizliğine hep dikkat eder, durgun sulara bevledilmesini yasaklamıştı. Bir yolcunun dinlendiği ağacın gölgesini kirlettikten sonra gitmesini lanetlemiştir. Bir hadisi şeriflerinde ise kıyametin koptuğunu görseniz dahi elinizde bulunan fidanı mutlaka dikin buyurmuşlardır. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insan sağlığına da çok değer verirdi. Koruyucu hekimlikle alakalı, yani hasta olmadan hastalığı önleyici tedbir ve davranışlar hususunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisi şerifi bulunmaktadır. Bu hadisi şerifler Tıbbı Nebevi adı altında kitaplaştırılmıştır. Az yemeyi, az uyumayı tavsiye etmiş, sağlığın ve boş vaktin kıymeti bilinmeyen iki büyük nimet olduğunu ifade buyurmuşlardır. Kendisi iktisat ve kanaat içerisinde yaşamış, herkesin de bu şekilde iktisat ve kanaate dikkat etmeleri gerektiğini, iktisat edenin fakir olmayacağını buyurmuşlardır. İsraftan sakınmamızı hem ayeti kerime hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emir buyurmuşlardır. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sosyalleşmeye de çok önem verirdi. Beş vakit namaz insanlarla buluşmamızı ve onların dertleriyle hem dert olmamızı, insanların arasında yaşayan ve onların eza ve sıkıntılarına sabreden Müslüman, insanlardan uzak yaşayan Müslümandan daha hayırlıdır buyurmuşlardır. Komşu haklarından önemle bahsetmiş, komşusu açken kendisi tok olarak yatan bizden değildir buyurmuşlardır.
Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğa, dürüstlüğe çok önem verirdi. Sözüyle özü tam bir uyum içerisindeydi. Kendisine işte el emin denmiş idi. Ve bize de aynı şekilde olmamızı tavsiye etmiştir. Bir hadisi şeriflerinde mümin elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Müslüman elinden ve dilinden diğer insanların salim olduğu, zarar görmediği kimsedir buyurmuşlardır. Arkadaşlar, yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğe çok önem verirdi. Bir hadisi şeriflerinde temizlik imanın yarısıdır buyurmuşlardır. Beden temizliğine ve çevre temizliğine çok önem verirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçların taralı olmasını, giydiğimiz elbiselerin temiz olmasını ve güzel kokular sürünmemizi her zaman tavsiye etmiş ve kendisi de uygulamışlardır. En az haftada bir banyo edilmesini Müslümanlara tavsiye etmiştir. Ruh temizliğine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok özen göstermiş, İnsanların iyi niyetli olmalarını, başkalarına karşı iyi niyet beslemelerini, kötülükten, gıybetten, başkalarını çekiştirip durmaktan uzak durmalarını tavsiye etmiştir. Bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendin için istediğini başkası için de iste, kendin için istemediğini başkası için de isteme buyurmuşlardır. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam bir nezaket insanıydı. İnsanlara küçüğüne büyüğüne saygı gösterir, kendisine hitap edene karşı tam olarak vücudunu, yüzünü döner ve onu dikkatle dinlerdi. Çocuklara karşı da aynı şekilde davranır, onlara geçerken selam verir, onlara büyük insan muamelesi yapar ve değer verirdi. Sevgisini onlara her zaman gösterir idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından hiç kimseye karşı bir hakaret ve kötü bir söz duyulmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak hukuka da çok dikkat ederdi. Önemli sayılan kabilelerden birisinden bir kadın hırsızlık yapmış idi. Ona ceza uygulanmaması için Peygamberimize aracı gönderilmiş ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususa çok kızmış ve kızım Fatıma dahi o hırsızlığı yapmış olsaydı cezalandırırdım. Sizden önceki milletlerin yok olmasının sebeplerinden birisi de budur. İçlerinden fakirler, kimsesizler herhangi bir suç işlediklerinde cezalandırılır.
Kendilerine göre üstün sayılan insanlardan birisi suç işlediğinde ona ceza verilmezdi. Bu da onların helaklerine sebep olmuştur buyurmuşlardır. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazu içerisinde bir hayat yaşadı. Hiçbir şekilde kibirli bir davranış ortaya koymadı. Mekke'yi fethettiğinde de, Arabistan'da tek söz sahibi olduğunda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazudan hiçbir şekilde vazgeçmedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar içerisinde bir insan olarak yaşadı. Medine'ye dışarıdan gelenler Peygamberimizi fark edemiyorlardı. Peygamberimiz mescitte sahabelerle birlikte aynı seviyede oturuyordu. Ve gelen insanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in fark edemedikleri için içinizden Muhammed kim sorusuna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok defa muhatap oluyordu. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rahmet oluşu, bizlere örnek oluşu bu kısa videoda anlatmakla bitirilecek bir konu değildir. Ben sizlere sadece birkaç örnek vermeye çalıştım. Müslümanların elbette ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sevgileri, saygıları ve onu örnek almaları gerekmektedir. İnancımız bunu gerektirmektedir. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ırkçılığın da tamamen karşısındaydı. Ayet-i kerimede beyan edildiği üzere zaten Allah indinde en makbul insan Allah'a karşı en saygılı insandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde ne Arap'ın aceme ne de acemin, yani Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü vardır. Üstünlük sadece takvadadır. Yani Allah'a karşı saygılı olma, onun emir ve yasakları karşısında tutum ve davranıştadır üstünlük buyurmuşlardır. Evet arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olması yönüyle bizim örnek alacağımız bir insandır. Ancak o peygamber olmasaydı bile davranışları o kadar güzeldi ki elbette ki insanların onu örnek alması gerekirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde Mekkelileri toplamış ve benden ne bekliyorsunuz diye sormuştu. Onlar da dediler ki biz senden hep iyilik gördük, yine iyilik bekliyoruz dediler. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin kendisine yaptıkları Tüm kötülüklere rağmen, kendisini Mekke'den zorla çıkarmalarına rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların hepsini bağışlamış, gidiniz, hepiniz hürsünüz buyurmuşlardır. Yine birçok insan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı ve davranışı karşısında şöyle ikrarda bulunmuşlardır. Bu güzel ahlak ve davranışı ancak bir peygamber ortaya koyabilir demişlerdir. Evet arkadaşlar, Mevlid Kandili münasebetiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel şekilde tanımayı ve örnek almayı Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Bir Gece adlı şiirindeki son dörtlükle sohbetime son veriyorum. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Yani borçlu, medyun, borçlu. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Amin.